Evet arkadaşlar, ikinci parta geçtik. Şimdi hemen ledimizi yapıştırmaya başlayalım. Küçük bir hatadan dolayı videoları hep 8 dakika alıyor artık telefon. Niye ben de bilmiyorum. Böyle part part gelecek ama aynı anda gelecek. Yani 5-10 dakika arayla gelecek. Bu yüzden sıkıntı etmeyin. Videonun diğerini hemen izleyebilirsiniz kanaldan. Evet, şimdi tutalım telefonu. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle şu şekilde buradan yapıştırmaya başlayacağım. Dümdüz bir şekilde yukarıya yapıştırmam gerekiyor. Evet. Şu kapıyı da kilitleyelim. Malum misafir çocukları canımızdır. Her zaman yani. Şimdi şuradan yapıştırmaya başlayalım o zaman arkadaşlar. Evet. Hatırlayanlar hatırlar bu sesi. Böyle sesi vardı ya. Bir tane videoda bir şey düşünüyorum, bir şey yapmaya çalışıyorum ya. Sürekli aynı sesi çıkartıyorum. Yani neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle yapıştırmaya başladık. Şöyle düz lütfen. Düz. Özgürce. Bakayım. Yamuk. Ama bir şey olmaz. Çok da yamuk değil. Şöyle şimdi birazcık da şu tarafa doğru. Bakayım. Tamam be, bu anlaşılmaz. Sorun yok babuşko. Babuş. Babuş. No problem. Şuraya ama şöyle birazcık daha şöyle yaparsam daha iyi olur. Anladın mı? No problem, no problem yani. Bak yine yamuldu. Evet. Böyle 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 böyle. Ala ala ala. Boş yapmayalım. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle yamukluklar var ama bir şey olmaz. Çok da belli olmuyor. Evet, tutabiliriz tekrardan. Şimdi telefonu tekrar şarja takar mısın?
Tamam.
Dur. Bekle, ver bana. Şöyle arkadaşlar takıyorum. Takıyorum. Taktım. Şunu şuraya koyayım. Evet, telefonu da verelim. Ne yapalım? Telefon Redmi Note 8 Pro olduğu için şarjı da çok Allah. Evet. Başardım işte bu.
Şunu şuradan alayım, şu kablonun altından. Bu arada bu kablo ne diye soracak olursanız şuradan gösterelim yukarısını. Gece lambasına gidiyor. Her gece kullanıyorum valla. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Öyle çok yukarıdan, uzaktan gösterebilirsin. Uzaktan derken çok da uzaktan değil.
Şöyle.
Evet. Şöyle. Evet, boyum kısa olduğu için böyle yapmak zorundayım arkadaşlar. Ama sorun görmüyorum yani, bir şey olmaz. Böyle daha iyi. Bu arada siz de eğer yapacak olursanız arkadaşlar, ki zaten yani temizleyeceğinizi biliyorum da yine ıslak mendille temizleyin. Sonra yapışkan tutmayabiliyor. Evet, şöyle. Gözüyle bakıyoruz, yapıyoruz, ediyoruz, gidiyoruz. Geriye bu arada şey kalacak muhtemelen led. Onu da çift taraflı bantla bu sefer. Yo, yine şeyle, arkasındaki bandıyla yapabiliriz. Evet. Şimdi. Alev alev. Şöyle. Şimdi in oradan kameraman. Şimdi aşağı ineyim. Kameraman buraya doğru gelebilirsin şimdi. Gel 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 gel. Hop hop. Zıngır zıngır. Yukarıdakini alalım. Evet, bunu indirelim aşağı doğru. Şunu da evet, bu şey, o arkadaki yapışkanın bilmem neysi oluyor işte. Şimdi buranın yamukluğuna hiç bakamıyorum arkadaşlar. Çünkü duvar tarafı ya. Ama şöyle kalmasın, dur.